Merhabalar. Şengül Hanım, bakıyorum da haddinizi çok aşıyorsunuz. Sen ve ekabilinde toplam beş kişi bu icralık hacizli evimi almaya çalışıyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama maalesef atmış olduğunuz iftiralar devletimiz tarafından maalesef yutulmuyor. Devletimiz hiçbir konuda yanılmaz. Yediğim yemekte gözünüz var. Yapmış olduğum yemekte gözünüz var. Bakmış olduğum köpeğime yedirdiğim her şeyde gözünüz var. Evimde, arabada, arabamda hacizli olmasa dahi alamazsınız. Tamam mı? İstediğiniz kadar dava açın. Şengül Hanım, ben, bakınız efendim, ben köpeğime her zaman ne yediriyorum? Ve bir odam dolu mama. Sen mi aldın? Sen alsan dahi senden istemem. Ama beş kişi işbirliği yapıp benim evimi elimden almak için neler neler yapıyorsunuz. Bunun cevabını sizden istemeyeceğim. Adalete vereceksiniz. Hesap. Hesabınızı adalet soracak. Adalet mülkün temeli dedikçe kalkıyorsun. Nuz, nuz. Yani ben seninle yayın açmak zorunda değilim. Yediğim yemeğe karışmak zorunda değilsin. O beş kişi ekabilinde olan senle beraber beş kişi oluyor. Tamam mı? Ben seni engelledim. Şengül Hanım, diğerlerini de engelledim. Bunu YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Tamam mı canım? Heh, bana karışamazsınız. Burası ister icralık olsun, ister hacizli olsun. Sonuçta önce Allah'ın, sonra benim mülkiyetli, hacizli olan mülkiyetli evim. Yani.
Kalkıp orada öyle saçma sapan bilmem ne şudur budur daha düne kadar. Ya senin de adın geçiyor. Beyefendi oradan diyor, bana gelen diyor evraklardan gidiyor Sibel Baysal diyor, beni diyor gerekli yerlere şikayet ediyor. Bana gelen takipsizlik kararı. Maalesef. Maalesef. Sana geldiyse geldi. Şu anda da Şengül Hanım başrolde oynuyor. Elebaşı olaraktan. Tamam. Bu evimi hiç kimse benim elimden alamaz. Böyle bir dünya yok. Böyle bir kanun yok. Kaza yaptım. Dört tane araca vurduk. Teftişle beraber bir trilyon, bir trilyon şu anda sigortalara, karşı arabalara borcum var. Tamam. Siz kimsiniz ki? Yok efendim şöyle demiş de, yok böyle demiş de, orada bana hakaretler yağdırıyorsunuz. Ondan sonra e, ben sizi dinlemek zorunda mıyım? Ha, ben gelelim şeye, Okşan'a. Okşan, bak tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Sen bunu başımıza musallat ettin. Tamam. Hani bana diyorsun ya, ben sana o yayını tekrar izle. Bak Okşan, ben yayındayım. Telefon görüşmemizde. Beş kişi diyorum. Beş kişi. Beş kişi adalete hesabını verecek. Sana böyle mi dedi, şöyle mi dedi, bilmem ney mi? Bunu adalet bilir, kanun bilir. Hakim olayına gelince devletime, emniyet teşkilatına, öncelikle Cumhurbaşkanıma, sokakta olan devriye bekçileri dahil hepsine saygı duyan, vatanımı seven, evimde çift bayrak taşıyan bir Sibel Baysal'ım. Hakim olayında da iftira atıyorsunuz bana. Beş kişi.
Evet, <clears throat> konuşmam bitti efendim. Ne yapmışız? Tabii ki kanat, tavuk kanat görüyorsunuz. Domatesi kızartmadım efendim. Söğüş yaptım. Roka var. E, maydanoz var. Burada portakalım var. E, burada da Aruşka'nın so ha, soğumuş mudur acaba? Bakayım. Soğuduysa hemen şöyle güzel kızımın kurban olsun annesi ona. Ha, sen kendi köpeklerine her gün makarna yediriyorsun. Gelen fitikleri de çukka yapıyorsun. Ben doğru söylüyorum. Konuşma diksiyonum şu an nasıl? Dün de öyleydi. Çünkü doğru. Doğru söze hacet yok. Oh. Kızım karışık yiyecek şimdi. Karışık yaptım ona. Kasaptan söyledim. Hı. Ben de kanat yiyeceğim. Ya. Bir sürü de maması var kızımın. Bu kadının işi gücü yok. Bu beş kişinin. Köpeğimle uğraşıyorlar. Yemeğimle uğraşıyorlar. Evimle uğraşıyorlar. Ee, arabamla uğraşıyorlar. Bilmem neyle uğraşıyorlar. E siz kendinize bakın. Onun bunun hakkında zorla, şantajla, bilmem tehditle gardırobı aldırtıyorsunuz. Para istiyorsunuz. Köpeğe, köpeklerime bakacağım diyerekten. Nasıl olacak? Gel kızım. Gel anne. Hatta halının üstünde ye. Heh. Oh, kurban olsun anne sana. Hadi göreyim Şengül Hanım sizi böyle. Köpeklerinizi göreyim. Göremem ki. Hep makarna görüyorum. Yani. Ondan sonra konuşun. Beş kişi. Neymiş efendim? Oradan artist artist çıkıp konuşuyorlar. <clears throat> Bana diyor ki sen diyor lubunya olaraktan diyor menconu kolletiyorsun.
E bu lubunyalarda da ben hata buluyorum. Gerçi e, lubunyaların e, mıncolarını kollettikleri, kazandıkları ve Şengül Hanım'a verdikleri beni ilgilendirmiyor. Ama bunu artık anlayın yani sevgili Lubunya arkadaşlarım. Madem biz mıncomuzu kolletiyoruz, bu gacı da orada çekirdek çitliyor Şengül Hanım. Ayağına getirtiyor beldelere. Ondan sonra da şey yapıyor. Ahkam kesmeye çalışıyor. Bakınız efendim. Kızıma karışık yaptım. Karışık karışık. Maşallah. Hı. Kızım ne güzel yiyor. Başka ne alacaktım buradan? <clears throat> Ondan sonra kalkıyor. Onu kullanmaya, o onu kullanmaya. Bilmem ne, carttır, curttur. Sibel Baysal da korktu. Adalet mülkün temelidir diyorum. <coughs> Suyu alalım. Tabii canım yani. Görmüyor musunuz maşallah. Patican'ın gönderdiği bile o Melisa'yla Şengül'ün gözüne battı. Aruşka'ya, bana. Böyle bir şey olabilir mi? Zümrüt'ün, ha bunun karın ağrısı ne biliyor musun? Şimdi Zümrüt buna e, gönderecekti. Ne olduğunu anladı Şengül'e. Kalktı, asıl ihtiyacı olan Şükran'a gönderdi. Bir de bana gönderdi, kızımla bana. Zümrüt bilmiyor mu ben kızıma ne kadar güzel baktığımı? Feride olsun, Zümrüt olsun. Yapmayın. Beş kişi. Siz, e, <clears throat> siz artık var ya, ne yapacaksınız ya? Kefenin cebi yok ki serveti götüresiniz. Birisi kalkar Zeynep'e gardırop aldırır. Diğeri kalkar bana eurolar geliyor köpeklerime. E nerede? Ha böyle karışık yapıp yedirdin mi sen köpeklerine Şengül Hanım? Hayır. Hep makarna. Hep makarna. Ondan sonra da beş kişi benim evimi almaya çalışıyorlar.
Açtığınız davalar yetmedi, tekrar açın. Hiç beni ilgilendirmez. Eninde sonunda ihale size dönecek. Dönüyor da. Yani. Evet efendim. Hı. O maşallah kızıma. Heh. Tabii. Ya. Ha şimdi gider bir de orada tertemiz gene yıkadım sularını. Orada refleks kuru maması da var kızımın. Suyunu içer. Acıktığı zaman da e, artık sabaha karşı mı acıkır? Hayır, bunlar kola değil sevgili kardeşim. Fanta. Çok sevdiğim bir ablam var. Allah razı olsun kendisinden. Hı hı. İşi gücü rast gelsin. İsmini açıklamıyorum buradan. Fanta, Fanta. Burada cipsim var. Burada meyvem var. Kanat, roka, maydanoz, tere, domates. Öyle. İşte ne demişler biliyor musun? Halil İbrahim sofrası böyle olur. Ama eğer göz varsa, eğer içinde hainlik, fesatlık varsa, şu evi kalkıp da hacizli evi beş kişi bir araya gelip de almaya kalkıyorlarsa, orada diyor ki ne, bacısını diyor vasilik yaptı. Vasilik. Tabii ki bacım vasi olacak. Kan bağım çünkü. Siz kimsiniz ki ne siz benim vasim olacaksınız? Olamazsınız. İcralık evimi de elimden alamazsınız. İcralık olmazsa dahi alamazsınız. Ancak böyle gidersiniz işte. Kiminiz Çağlayan'a gidersiniz, kimi Gebze'ye gider, kimi e, avcılara gider, kimi başka yere gider. Böyle adliyedeki çalışanları, adli organları böyle oyalayın. İhale eninde sonunda size dönecek. Evet efendim, bugün Baysal T V mutfağından çok güzel böyle bir muhabbet vardı ve kanat, tavuk kanatı, Fanta. Kendinize iyi bakın efendim.